Merhaba sevgili çocuklar. Bu haftaki dersimizde yine bir problem çözeceğiz ama problemleri çözerken öncelikle problemleri anlamaya odaklanacağız. Daha sonra giderek çözme işine geçeceğiz. Önce problemi anlayacağız, daha sonra problemimizi çözeceğiz. Hadi gelin başlayalım. Birinci sorumuzda kümeslerin her birinde 4 hindi vardı. Hindilerin 12'si satıldı. Kümeslerde toplam kaç hindi kaldı diye sormuş. Öncelikle ben bu soruyu ilk okuduğumda anlamamış olabilirim. O yüzden ne yapıyoruz? Parça parça soruyu anlayarak yapıyoruz. Ne demiş birinci kısımda? Kümeslerin her birinde 4 hindi var. Benim kaç tane kümesim varmış bakıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tane kümes görüyorum ve her birinde 4 hindi varmış. 4 bunda, 4 ikincisinde, 4 üçüncüsünde, 4 dördüncüsünde ve 4 beşincisinde. Sonra ne demiş? Hindilerin 12'si satıldı. Şimdi ben hindileri satmadan önce öncelikle elimde kaç tane hindi olduğunu bulmam lazım. Bakıyorum her bir kümesimde 4'er tane hindim vardı. O zaman tüm kümeslerdeki hindileri toplarsam ben elimde kaç tane hindi kaldığını bulurum. İstersen dörtleri tek tek toplayabilirim ama her biri dörder dörder olduğu için dörder dörder sayarak da cevabımı bulabilirim. 4, 8, 12, 16, 20. Benim 20 tane hindim varmış. 20 hindim var diyelim. Şöyle not edelim hemen. 20 hindim var. Ve ne demiş daha sonra bize ikinci kısımda? 12'si satıldı. Kümeslerde toplam kaç hindi kaldı? Bakın bu kaldı kelimesi bizim için bir kopyadır. Ben toplama mı yapacağım, çıkarma mı yapacağım diye düşünmek yerine kaldı kelimesinden kopya çekebiliriz. Ayrıca problemi anlama kısmına gelirsek. Şimdi benim elimde birazcık hindim var ve ben bunları satıyorsam elimdeki hindilerim azalacak demektir. Azalıyorsa ne yapıyorum? Çıkarma işlemi yapacağım. Yani 20 tane hindim vardı. 12 tanesini sattım. Kaç tane kaldığını bulacağız. 0'dan 2 çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık ve bunu 10 yaptık. 10'dan 2 çıktı. 8 kaldı. Burası da 1'di. Birler birbirini götürünce 0 kaldı. Demek ki elimde 8 tane hindim kalmış. Cevabım A şıkkı oldu. İkinci sorumuza devam edelim. Hakan test kitabındaki 50 sorunun 9 tanesini yanlış yaptı. 6 tanesini boş bıraktı. Hakan kaç soruyu doğru yaptı diye sormuş. Şimdi öncelikle verilenleri bir not edelim. 50 soru. 50 soru var. Bunu hemen ben not ettim kenara ya da aklımda da tutabilirim. 50 tane soru var. 9 yanlış, Yanlışın y'sini koydum. 6 tane de boşum varmış. Boşun da b'sini koyduk. Ve kaç tane doğrum olduğunu bana ne yapıyor? Soruyor. Bunların her biri toplam neye denk gelecek? Bunları topladığım zaman 9'u 6 ile soru işaretini, yani doğru, yanlış ve boş sayısını topladığım zaman elimdeki soru sayısına ulaşmam lazım. Şimdi biz bunu 3 toplananlı bir toplama işlemi olarak düşünürsek. 3 toplananlı toplama işlemi nasıl olur? Birinci toplanan, ikinci toplanan, üçüncü toplanan topladık ve toplamımız ne olur? 50 olur. Toplam olur. Yani şuraya toplam diyelim. Birinci toplananımız nedir? Biliyoruz. 9. Yanlış sayımız. İkinci toplananımız nedir? Boş sayımız 6. Üçüncü toplananımızı bilmiyoruz. O zaman ne yaptık? Toplamımızı 50, toplamı biliyoruz 50. Biz zaten bir tane toplananı bulmaya çalışıyoruz. Toplama işleminde neydi? Toplamdan verilen toplananları çıkardığımız zaman cevabı bulabiliyorduk. Ama öncesinde bu toplananları birleştirelim. Yani 9 ile 6'yı toplayalım. Farklı düşünme yolları tabii ki bu. Direkt toplanan olarak düşünmeden doğru ve boş sayısını ben toplayacağım. Daha sonra elimdeki soru sayısından çıkararak cevabı bulacağım da diyebilirsiniz. 9 ile 6'yı toplarsak ne olur? 15 olur. 15 toplam doğru ve boş sayım. Pardon, doğru değil, yanlış ve boş sayım. Şimdi doğru sayısını bulmak için soru sayısından 50 tane sorum vardı. 15 tanesini yanlış ve boş bıraktım. Geriye kalanlar benim doğru sayım olur. 10'dan 5 çıktı 5. Burada 4 kaldı. 4'ten 1 çıktı 3. Demek ki 35 tane de doğru yapmışım diyebiliriz. Sıradaki sorumuza geçelim. Annem ile babamın yaşları toplamı 53'tür. Annem 24 yaşındadır, babam annemden kaç yaş büyüktür diye sormuş. Şimdi bakalım. Annem ve babamın yaşları toplamı neymiş? Tek tek gidiyorum, düşünerek gidiyorum. Yaşları toplamı demiş zaten. 53. Annem ve babamın yaşlarını topladım 53. Annem 24 yaşındadır. Annemin yaşını biliyorum. 24. Babamın yaşını bilmiyorum. Peki ben burada öncelikle bir babamın yaşını bulayım. Babamın yaşını bana söylememiş soruda. Ne yapıyorduk? Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için toplamdan, yani bulduğumuz sonuçtan 53'ten verilen toplananı çıkarıyorduk. 53'ten 24'ü çıkararak neyi bulacağız? Burada verilmeyen babanın yaşını bulacağız. Çıkaralım. 13'ten 4 çıktı 9. 4'ten 2 çıktı 2. Baba da 29 yaşında. Bu babanın yaşı.
Şöyle hemen yazalım. Babanın yaşı neymiş? 29. Peki bana babanın yaşını mı sormuş soruda? Hayır. Devamını bir okuyalım. Babam annemden kaç yaş büyüktür diye sormuş. Babası 29 yaşında, annesi 24 yaşındaydı. Ben eğer babanın yaşından annenin yaşını çıkarırsam arasındaki farkı bulurum. Yani babanın kaç yaşında olduğunu, pardon, kaç yaş büyük olduğunu bulabilirim. 9'dan 4 çıktı 5, 2'den 2 çıktı 0. Demek ki babası annesinden 5 yaş büyükmüş. Sıradaki sorumuza geçelim hemen. Ne demiş? Yasemin'in kumbarasında 73 lirası vardı. Yasemin'in kumbarasındaki paraların 23 lirası ile kitap ve 15 lirası ile de boya kalemi aldı. Yasemin'in kumbarasında kaç lira kaldı? Şimdi şöyle bir bakalım. Şu benim kumbaram olsun. Yasemin'in kumbarası olsun ve içerisinde 73 lira var. Ve buraya da şöyle bir kitap çizelim. Bu benim kitabım olsun. Kitabım ne kadarmış? 23 lira. Bakın bunu kafamda canlandırıyorum. Problemi çözerken parça parça gidin. Kafanızda problemi canlandırın. O yüzden ne yapıyoruz? Hemen ben kafamda bunları canlandırıyorum ama canlandırırken nasıl canlandırdığımı da size göstermek için çiziyorum aynı anda. Kitabım 23 lira ve kalemlerimde, boya kalemlerimde ne kadarmış? Bakıyorum 15 lira. İlk başta anlamadım soruyu okuyunca ne yapmam gerektiğini ama böyle çizerek, kafamda toparlayarak, hayal ederek çok güzel yapabilirim. Şimdi ben ne yapmışım? Ben Yasemin olayım. Kitap ve boya kalemi almışım. 23 liraya ve 15 liraya. Toplam ne kadar para harcamış olabilirim? Önce onu bulmam lazım. Toplam ne kadar harcadığımı bulmak için 23 ile 15'i toplayalım. 3, 5 daha 8, 2, 1 daha 3 oldu. 38 TL ne yaptım? Harcadım. Harcadım diyelim. Harcar. Yasemin 38 TL'yi harcamış. Nasıl harcamış? Kitap ve defter alarak harcamış. Ne kadar vardı Yasemin'in? 73 lirası vardı kumbarasında. O zaman ben ne yaparım? Kumbaradaki paradan, yani 73 liramdan harcadığım parayı içerisinden alırım. Aldığım zaman ne yapıyorum? Kumbaradaki parayı eksiltmiş oluyorum. Eksilttiğim için de çıkarma işlemi yapıyorum. Hemen yapalım. 3'ten 8 çıkmaz. 13'ten 8 çıkarsa cevapları duyayım. 5 olur. Burada da 6 kalmıştı. 6'dan 3 çıkarsa 3 olur. Yani 35 TL kaldı. TL yazmayı unuttum ama 35 TL kaldığını biliyoruz. Ve hemen C şıkkını işaretliyoruz. Hadi bir soru daha yapalım.
Burada ne demiş? Görseldeki otobüsten ilk durakta 23 yolcu inmiş ve otobüse 9 yolcu binmiştir. Buna göre duraktan ayrıldığında otobüste kaç yolcu vardır demiş. Şimdi ilk başta otobüsümüzde ne kadar yolcu varmış görüyoruz resimde. 46 tane yolcu varmış. Bu 46 yolcunun ne yapmış? 23 tanesi inmiş. İndiğine göre otobüsteki sayı azalmıştır. Azalınca ne yapıyorduk? Çıkarma işlemi yapıyorduk. Hemen çıkaralım. 46'dan 23'ü. 6'dan 3 çıktı 3. 4'ten 2 çıktı 2. Otobüste 23 yolcu kaldı. Durakta yolcular inince 23 yolcu kaldı. Ama bu 23 yolcunun üzerine ne olmuş? 9 yolcu da binmiş. Bindiği için, yani otobüsteki kişi sayısı arttığı için ne yapıyoruz? Toplama işlemi yapıyoruz. Bu 9 kişiyi de ne yapacağız? Otobüse hemen bindirmek için topladık. 9, 3 daha ne etti? 12. 12'nin ikisi elde var 1. 2, 1 daha ne oldu? 3. Demek ki otobüs duraktan ayrılırken otobüste toplamda 32 kişi varmış. Ve son sorumuz. Ne demiş? Yukarıdaki terazi dengededir. Dengede dediği ne olur? O zaman iki tarafı da, iki tarafındaki ağırlık da birbirine eşittir demek. Buna göre kare ile gösterilen şeklin ağırlığı kaç kilogramdır diye söylemiş. Burada yuvarlak, üçgen şekillerimizin ağırlıklarını vermiş. Terazi dengedeyse ne oluyordu o zaman? Bu iki tarafın ağırlığı birbirine eşittir diyorduk. Eşittir işaretini öğrenirken de bunu konuşmuştuk. Şimdi bir tane yuvarlağımızın ağırlığı neymiş? 39 kilogrammış. Burada bir tane yuvarlak yok, iki tane yuvarlak var. Dikkat edin. Biri 39, diğeri de 39. O zaman önce terazinin sol kefesinde ne kadar olduğunu bulalım. Hatta şöyle yazalım. Bir yuvarlak artı bir yuvarlak, bunu matematik işlemine dökersek terazinin üzerindekileri eşittir. Bir üçgen artı bir kareye eşitmiş. Şimdi biz bunların ağırlığını yazarak bulacağız. Yuvarlaklar neydi? 39. 39 artı 39. Yazdık. Eşittir. Peki üçgenin ağırlığını biliyor muyuz bakalım? 27'ymiş. 27 artı bilmiyoruz. Hala bunu bilmiyoruz. Buna soru işareti diyelim. Hadi yapalım o zaman. Biz ne yapıyorduk? Eşittir işaretini sol ve sağ tarafını birbirine eşitliyorduk. 39 ile 39'u topladığımızda kaç oluyormuş bakalım. 9 ile 9'u topladık. Kaç oldu? Şöyle yapalım. 18, 18'in 8'i elde var 1, 3, 3 daha 6, 1 daha 7. Demek ki Neymiş? Eşittirimizin sol tarafı 78'e eşitse burası da 78'e eşit olmalı. Burayı da 78 yapmalıyız. Ben 27 ile kaçı toplarsam, kocaman bir soru işareti, kaçı toplarsam 78 olur işlemine bakıyorum burada. Ne yapıyorduk yine? Toplama işleminde verilmeyen toplananı bulmak için 78'den 27'yi çıkarıyoruz. Çıkarırsak doğru cevaba ulaşacağız. 8'den 7 çıktı. 1, 7'den 2 çıktı. 5. Demek ki bu neye eşit? Karenin ağırlığına eşittir diyebiliriz. Karenin ağırlığı neymiş? 51 imiş. Böylece problemlerimizi de çözdük. Problemleri çözerken neye dikkat ediyormuşuz? Tabii ki anlamaya ve tek tek kafamızda canlandırmaya, hayal etmeye dikkat ediyormuşuz. Bugünlük de dersimiz bu kadar. Hoşça kalın.